Her zaman vaktim olmadığında bu tatlıyı yaparım. Tencereye birkaç kaşık şeker koyun. Agar agar ekleyin. Süt dökün. Çırpıcıyla karıştırın. Kremayı koyulaşana kadar kaynatın. Plastik şişeyi kesin. Biraz krema dökün. Çilekleri küçük küpler halinde kesin. Kaba koyun. Birkaç kivinin kabuğunu soyun. Kiviyi ince ince doğrayın. Ahududu ekleyin. Kabı meyve ve krema katmanlarını değiştirerek doldurun. Bir saat buzdolabında bekletin. Tatlıyı plastik kaptan çıkarın. Tencerede şekeri karıştırın. Agar agarla kakao, süt, bitter çikolata parçaları ekleyin. Çikolata sosunu dökün. otuz dakika soğutun. Basit, hafif ve lezzetli bir tatlı. Aile veya sürpriz misafirler için mükemmel.